Birkaç kişi daha dolduralım.
Sinema bizim kim olduğumuzu, nerede durduğumuzu, düşünce dünyamızı göstermekte. İnsanımızı ve toplumumuzu tanımamızı sağlamakta. Sinema aslında biz ve kendimizdir. Bu şekilde ki sinema ya da bazı belgeseller ya da farklı alanlarda baktığımız zaman bir nevi artık toplumu ciddi manada etkileyen, toplumu yönlendiren bir artık hani dördüncü kuvvet, beşinci kuvvet diyoruz ama özellikle sinema ve sosyal medya ile birlikte toplumu ciddi manada yönlendiren, etkileyen, şekil veren, geleceği daha inşa eden en önemli unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Tekrar bu festivalimizin Belgesel ve Kısa Film Festivali, 1. Dicle Kısa Film, Belgesel ve Kısa Film Festivalimizin üniversitemiz, şehrimiz, belgesel ve sinema aktörleri için hayırlı uğurlu olması temennisiyle hepinizi sevgi ve saygıyla hürmetlerimle selamlıyorum.
Bir iletişim mezunları olarak, akademisyenleri olarak bir dernek hayalimiz vardı. Nisan 2023'te Diyarbakır'da onun kurucu başkanlığını ben yaptım. Farklı üniversitelerden hocalarımızla derneğimizi kurduk. Sonrasında bir etkinlik planlaması için ilk adımı attık ve bu 1. Uluslararası Dicle Belgesel ve Kısa Film Festivali'ydi. Hayalimizi rektör hocamla paylaştım. Öncelikle Mehmet Karakoç hocamla. Sağ olsun ekibime ve bana inandı ve bugün o hayalin gerçekleştiği noktadayız. Festivalimizin ilkini gerçekleştiriyoruz. Bütün filmleri ön değerlendirme jürisi değerlendirdi. Ön değerlendirme jürimizde zaten yine farklı iletişim fakültelerinden hocalarımız vardı. 480 küsür film başvuruda bulundu. 24 tane finalistimiz var. Finalist filmleri artı birçok filmi ben de izledim.
Festivalimiz 3 gün sürecek. İlkini gerçekleştiriyoruz. Festivalimiz içerisinde birbirinden farklı workshoplar ve söyleşilerimiz olacak. 400'ü aşkın film, 12 farklı ülkeden de katılım oldu festivalimize. Güzel bir seçki oluşturduk. Üniversitemiz öğrencilerini ve Diyarbakır kentindeki İzleyicilerimizi festivalimize bekliyoruz. Oldukça mutlu olacağız onlar burada olurlarsa.